Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bu yüzden birlikte Abdullah'la e, oyun oynuyoruz. Evet. Hazır verelim. Ona da Byron çıkmış bu arada. Arkadaşlar bu video en az e, on dakika falan olur herhalde. Çünkü benim de dersim var. O Bibi var. Bibi Bibi top top hop hop hop. Eyvallah kardeşim mansa aldığınız için. Ama yanlış yere atladım. Ama çok güzel ya. Neyse oynayalım ama. Evet burada. Gel lan. Aha, az kaldı. Ha. Evet bu öldü arkadaşlar. Galiba yarısını ben öldürdüm. <laughs> Evet orada Darey var hemen. Gel lan. Gel gel. Evet şuna da atlayalım. Evet takım olarak kaldı. Lan. Ananın ananın. Oğlum ya. Ulan Edgar. Evet, tekrar başlıyoruz. Bunların hepsi benim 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 benim. Bunları alacağım lan ben. Ha, bak ya. Ben sizi şey yapar mıyım ha? Ha? Siz lan Allah sizin kahretsin değil mi? Allah belanızı. Allah belanızı. Oğlum ya. Üçüncü olduk ya. Hazır verelim. Ben Edgar'la devam edeceğim.
Evet arkadaşlar, bu arada kırk aboneye çok az kaldı. Yani en son baktığımda otuz beş aboneydik. Yani inşallah yakın zamanda oluruz arkadaşlar. Hop. Evet, benim ultim doldu. Şunu alsam mı? Alsalım. Hop. Şunu al. Şunu da öldürdüm. Şimdi orada şey var. Şunu da alalım. Hı. Siz bana ne yapıyorsunuz lan? Ne yaksınız siz lan? Şöyle. Nerede acaba bunlar? Saklanıyorlar. Aha burada. Ben size ne aradım? Aga niye saklanıyorsunuz ki? Ne korkuyorsunuz? Evet arkadaşlar, birinci olduk ve efsane bir maç yaptık. Bu e, bu arada yiyeyim bunu. Bu hesabı Abdullah'la birlikte kasıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir dakika. Ha, tamam. dört dakika olmuş. Yeni dersim başladı mı acaba? Galiba başlamış. Neyse bir şey olmaz arkadaşlar. Canım feda olsun lan. Ben derse girmesem bile olur. Ben size video çekmek istiyorum. Puh. Allah belanı. Allah belanı. Oğlum ben ne yapmıyorum ya? Anlamadım gitti ya. Neyse arkadaşlar. Evet bu maçı. Hayır, nereye, nereye gidiyorsun oğlum? Nereye gidiyorsun? Oğlum nereye gidiyorsun sen? Beni de öldürecekti ya. Hoppa. Ya of, yine öldüm ya. Burası var ya. Of. Arkadaşlar burası var ya.
Geldim geldim geldim. Hop. Ya of of. Aga ben ne yapıyorum ya? Bir de tek ay, e, hesaplaşma kaldı. Evet. Şu benim ulti, ultim dolsun da. Dolsun dolsun. Ara şu şey af galiba. Oynamıyor pek. Bir dakika bir dakika. Hı. Hı. Hop. Ya of. Hı. Hadi öldürebilirsin onu. Aga be. Bir dakika arkadaşlar. Pardon arkadaşlar. Annem aradı. Biz hazır verelim. Evet, hazır verelim. Bu arada arkadaşlar annem e, ben annemin telefonuna çekiyorum şu an. Şu an anneannemdeyim. Annem anneannemin telefonunu aldı. Yani o annemde de şey anneannem annem diye kayıtlı. Onun için kafanız karışmasın. Yeni telefon falan yok yani. Allah belanı versin senin. Al, iyi mi? Allah belanı versin. Hadi al onları hadi. Hadi. Onları öldürebilirsin hadi. Helal be. Onları ama benim ekle lütfen lütfen lütfen. Tamam. Öyle yaptık aferin be. Evet. Şimdi bu şeyin dolusu benim. Ve bu maçımızda da birinci olduk. Bu arada arkadaşlar böyle videonun devamını istiyorsunuz like, like atın ve yorum yapın ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada sekiz dakika olmuş. Evet. sekiz dakika olmuş. Şöyle. O öldü ya. Heh, öldü. Ben şu kutuyu da alıyorum ve Abdullah öldü. Ben şurada saklanayım bari. O kırk beş canlı hayatta tutuyor.
Evet, şey hayatımı kurtardı. Allah. Ben bittim oğlum, bittim. Of, ama ne yapabilirim ya? Neyse devam edelim. Bu arada onuncu dakikada kapatacağım. Son maç arkadaşlar, son maç yapıyoruz. Evet. Arkadaşlar kayıtı durdurmuşum. Kendi kendime konuşmuşum ya. Neyse bir maç daha atalım o zaman. Oğlum ya kendi kendime konuşmuşum ya. Bir de efsane maç yapmıştık ya. Aga be. Bir dakika bakın göstereyim hatta. Birinci olduk burada. Bir dakika. Evet arkadaşlar, Abdullah kırk abonede yüzünü gösterecek, abone olun aslanlar. Biz aynen yazalım. Evet hazır verelim. Arkadaşlar bu gerçekten son maç. Gerçekten son maç arkadaşlar. Evet. Ya oğlum çok komikti ya. Kendi kendime konuşmuşum ya. Aga be. Aga be öldüm be. Bunlara inşallah arkadaşlar birinci oluruz. İnşallah yani. Şunu şey yap ya. Evet. Benim şeyim normalde bunları hatta şey yapayım. Ben kırayım kırayım. Arkadaşlar bu arada su yeni karakter Sutu çok iyi ya. Çok iyi vallahi arkadaşlar. Nasıl? Aferin be. Aferin be. Şöyle. Hop. Çok iyi oldu arkadaşlar bu. Herhalde bunda da birinci olacağız. Evet şöyle. Evet arkadaşlar birinci olduk ve veda zamanı geldi. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.